Hep şeyin dertli. Bile bak.
Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Arkadaşlar gündem oturumu başlatıyorum.
Büyükşehir Belediye Meclisimizce verilen yirmi sıfır yedi iki bin on altı tarih ve üç yüz on iki sayılı meclis kararının iptal edilmesi için yazımızın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havalesi hususunu tensip ve olurlarınıza arz ederim.
Arkadaşlar on ikiler Mahallesi diye bildiğimiz bölgede bir kentsel gelişim dönüşüm alanı ilan edilmişti iki bin on altı yılında. O günden bugüne kadar o bölgede vatandaşlarımız herhangi bir e, iyileştirme noktasında dahi olsa herhangi bir çalışma yapamıyorlar. Dolayısıyla e, onun önünü açmak yeni bir kendi içinde en azından belki dönüşümün gerçekleşmesi için zannedersem. Bunun üzerine Hasan Bey ekleyeceğiniz bir konu var mı?
Sayın Başkanım, orada e, kentsel dönüşüm e, alanı ilan edilmesinden dolayı vatandaşlarımız, orada yaşayan e, mahallelilerimiz mağduriyetlerini defalarca e, hem dilekçeler bazında resmi olarak hem e, şifayen bizlere ve başkanlarımıza iletti, ilettiler. Bunu da e, bizler değerlendirdik. Orada herhangi bir kentsel dönüşümün olmayacağını ve bu burada yaşayan vatandaşlar tabiri caizse evler üzerine yıkılıyor fakat oraya bir çivi dahi çakamıyorlardı. Bu kentsel dönüşümün kaldırılması ve orada e, belediyelerimizle daha iyi, vatandaşımıza daha iyi hizmetler sunabilmek için, onların daha e, düzgün evlerde yaşaması için e, komisyonumuz bir karar vermiştir. Allah razı olsun diyorum. Eyyübiye adına herkese teşekkür ediyorum.
Yani bizim grup olarak, H D P grubu olarak kentsel dönüşüme e, öncekilere de e, halkın çıkarına olmadığını buradan e, bildirmek istiyorum H D P sözcüsü olarak. E, destekliyoruz iptalini.
Peki.
beş hektarlık alan kentsel dönüşümden çıkartıldıktan sonra Eyyübiye Belediyesi burada nasıl bir düzenleme yapmayı düşünüyor? Yani bu sorunlar daha sonrasında devam edecek sorunlar. Aslında normalde bu kentsel dönüşüm alanı onlara kolaylık sağlaması gereken bir yapı. Ama şu anda çok merak ediyorum. Bunu çıkardık farz edin. Ee, Eyyübiye Belediyesi ne yapmayı, tasarrufu ne bu alanda? Yani buradaki sorunları nasıl çözmeyi düşünüyor?
Sürecini tamamen TOKİ ile birlikte e, gerçekleştirmeyi e, düşünmüşlerdi. Tabii normalde belediyelerimizin ekonomik olarak buna gücü yetmez biliyorsunuz, malumunuz olduğu üzere. Herhangi bir çalışma yapılmadığı için Ee, bunun iptal edilerek en azından vatandaşın kendi mevcut halinde halini koruyarak evinde tamirat vesaire yapabilmesinin önünü açma bir yerde. Bu noktada bir yardımcı olunacak.
Şimdi normalde kentsel dönüşüm alanından çıkartılmadan önce normalde Eyyübiye Belediyesi'nin bir şeyleri planlamış ve bu e, kentsel dönüşüm alanından çıkmadan önce bizim böyle böyle planlarımız var, projelerimiz var diyerek gelmesi daha doğru değil mi?
Bunu artık biz Eyyübiye Belediyesi ile ve bu konudaki hassasiyetlerimizi de kendilerine ileterek kendilerine bu konuda yardımcı olacağız vatandaşa. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Yarın saat on dörtte buluşmak üzere. Birleşim Mahkemesi.